Ay. Yaptığım prodüksiyon bu kadar olur işte. Sen makyaj kanalı mısın kızım ya? Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Normalde bu tarz içerikler çekmem. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Ama her şeyi bugün bu masada konuşacağız. Tiroid hapımı içtim, kahvemi yaptım ve <laughs> aynalarımı masama yerleştirmeye çalıştım. Biraz kaoslar oldu orada. Kameramı da açtım ve size biraz içimi dökmek istiyorum. İçeriğinden bahsedeyim biraz videonun. Bana hep soruyordunuz. Diyordunuz ki Gamze, bu günlük makyajını, kanalda uyguladığın makyajını nasıl yapıyorsun? Onunla ilerleyeceğiz sizinle. Onu yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi öncelikle makyaj yapacağız ama ben makyajın yanında size bazı şeyler de söyleyeceğim. Bu videoda biraz beni görmediğiniz şekilde göreceksiniz. Herhangi kullandığınız bir nemlendirici yüz bakım kremimizi sürüyoruz. Bu video konusu nereden geldi? Gamze ne alaka diyecek olursanız da bugün size video çekme günümdü ve kendi kendime dedim ki hani bugün ne çeksem? Uzun zamandır siz de bana bir şey yazmıyorsunuz. Yazdıklarınızın çoğunu da zaten çekip paylaştığım için artık çok fazla motivasyon vermek ve diyet yapmakla ilgili içerik artık oluşturamıyorum. Kendi üzerimden ilerleyecek olursam tabii ki nasıl kilo verdim, işte neler yapıyorum, neler yiyorum gibisinden, ama benim olabildiğince isteğim size yardımcı olmak olduğu için ben sizin istediğiniz içerikleri çekmek istedim. Bu arada yüzümüzü iyice nemlendirelim. Ben birazcık daha süreceğim. Ben biraz nemlendirme manyağıyım da bu konuda. 63 binlik bir aileyiz ve ben burada olabildiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Daha fazla insana ulaşmaya çalışıyorum. Her YouTuber, her içerik üreticisi gibi. Bunu öncelikle bir kabul edelim. Biz YouTuber'ların içerik üretme sayfasında, yani YouTube Studio dediğimiz yerde ben en çok benim takipçilerim hangi kanalları izliyor, ben onları görebiliyorum. Tamam mı? Bir girdim, yani 60 tane kanal çıktı yaklaşık olarak önüme. 60 tane kanalın 10 tanesi vlog, gezi. Okey, ben de bunları izlemeyi çok severim. Bu arada asla yargılamıyorum. Bu yanlış anlaşılmasın. Nerede yanlış yapıyoruz gibi bir dertleşme vlogu, makyaj videosu gibi bir şey bu. Bu arada Wet n Wild'ın bu çok sevdiğim bir fondöteni var. Onu kullanacağım yüzüme. Light rengi. Sadece 2 tanesi diyetisyene ait. Hani bu 63 bin kişinin izlediği 3 kişi var zayıflamak için. Ben 2 tane diyetisyen, bu ortalama en çok izlenilenler bu arada. Yani hani siz belki de yo benim takip ettiklerimin çoğu zayıflama kanalı diyebilirsiniz de bu ortalama alınarak hesaplanan bir şey. Bu. 3 kişiyiz yani hani zayıflamakla ilgili video çeken. Daha sonra şöyle bir fırçayla önce fondötenimi biraz dağıtacağım. Ben bunu görünce biraz şaşırdım. Dedim ki aa hani demek ki başka içerikler de çok fazla izleniyor. Bir bakayım, merak ettim. Hani beni izleyenlerle ortak noktalarımız neler? Ben de bir bakayım dedim. Belki ben de izlerim dedim. Hiç benim izlemeyeceğim ve tasnif etmediğim kanallar. Şimdi mukbang videolarını ben de çok severim arkadaşlar. Ama kilo almaya özendiren ve sonucu hep tüp mideyle bitmiş ya da psikolojik olarak bozulmalı, sağlıksal zayıflamalı hikayelerle bitmiş insanların mukbang videoları, nasıl kilo aldım, o nasıl kilo aldım hani böyle şey şeklinde anlatıyor, iştahlı bir şekilde anlatıyor.
Neler yiyorum, neler yiyorum dediği günde 2 tane McDonald's menüsü yiyor ya da Burger King menüsü yiyor falan falan. Bu arada fondöten, yani badana boya yaptım size burada anlatırken. Çok oldu. Bunu biraz temizleyelim. Yani benim aslında burada size anlatmak istediğim şey şu. Ben o kadar çok size fayda sağlamaya çalışıyorum ki çevremdeki insanlar o kadar iyi bilir ki ben mesela şu an bir zayıflama sürecindeyim ve sizinle sonuçlarımı paylaşmak için dört göz bekliyorum. Arkadaşlarımla dışarı çıktığımda falan diyorum ki hiçbir şekilde diyetimi bozmuyorum. Çünkü ben onlarla sonuç paylaşacağım. Onlara motivasyon vereceğim. Onlara destek olacağım. Ama <laughs> yani bu tarz videolar çeken, kilo almaya teşvik eden ve size kötü örnekler olan, aslında size hiçbir motivasyonu olmayan, benim bu konuda size tek önerdiğim şey ağır yaşamları izlemeniz. Tabii ki de kendi tercihleriniz, kendi seçimleriniz üzerine bu yola başvuruyorsunuz ama ben bunu önermiyorum. Çünkü ben de bu şekilde yemek videoları çeken kanalları izleyerek iştahım açılıyor, canım çekiyordu 120 kiloyken ve gidiyordum yiyordum. Onunla beraber oturup yiyordum. Ya da bir şeyler yerken onu izliyordum. Bu sefer benim beslenme düzenim tamamen bozuluyordu yani. Benim asıl amacım benim gibi kilo verme sıkıntısı çeken ya da kiloluyken gördüğü davranışlardan dolayı morali bozulan insanlara destek olmaktı. Benim paylaştığım videoların, abartmıyorum, 12-14 katı izlenmiş o kanallar. En az bu arada. Geçiyor kamera karşısına ki ben gerçekten burada size çok fazla emek çaba sarf ediyorum. Bir konu hakkında sadece tecrübemi anlatmıyorum size arkadaşlar. O konu hakkında araştırıyorum, geçmiş notlarıma bakıyorum, kendi tecrübelerimi işin içine katıyorum. Diyetisyen bazı tanıdıklarım var çevremde. Bazı konuları onlara danışarak bunları hiç söylemedim mesela size. Sizin karşınıza çıkıyorum. Hazırlanıyorum. O içeriği size oluşturmak için çok hazırlanıyorum. Ama sonrasında altında bir yorum görüyorum. Bu da iyi ki bir zayıfladı ya. Ben inanın ki o videoları benden kat kat çok izlenen insanlara göre çok daha fazla emek çaba sarf ediyorum. Biraz buna sinirliyim bugün. Az izleniyorum. Sinirlendim makyajı. <laughs> Ya gerçekten hani bu arada nüfuz etti derimize artık fondöten yani. Şöyle bir fırça ile çok kullandığım, çok sevdiğim ama bugün kapağı kırılan. Benim makyajım bu arada çok basittir. Bu bir makyaj öneri videosu da değildir. Bu ortaya karışık herkesin çektiği <laughs> tarzda bir videodur yani. Wet n Wild'ın böyle çok sevdiğim pudralı hem de kontürlü bir paleti var. Öncelikle biraz bundan geçiyorum gözlerimin üzerine. Ben burada gerçekten işin şakası bir yana alınmak değil de böyle emeklerinizin biraz çöpe gitmiş olduğunu hissedersiniz ya. Bu kanalı açtığımdan beri izleyen insanlar çok iyi bilir. Size yardımcı olmaktan başka aslında bir amacım olmadı. Sansasyonel Videolar. O bana şunu yaptı, o bana bunu yaptı. Bu arada hakkımda konuşan çok YouTuber, influencer vardı. Yani bana takipçilerim atıyor. Bak şu kişi galiba senden bahsediyor diye. Hani bu da iyi ki bir zayıfladı. Ama benim amacım insanları kandırmak değil. Nasıl bir içerikle ortaya çıktıysam onunla ilgili çoğunlukla içerikler çekip benden gerçekten destek bekleyen, yani bu destek bekleyenden kastım arkadaşlar şey değil yani. Hani diyetisyen misin be işte bunları söylüyorsun falan. Bu değil benim kastım. Benim kastım manevi olarak, motivasyon olarak yanınızda olduğumu hissettirmek. O çok izlenen, çok talep gören, altına iyi ki varsın, iyi ki varsın, canımsın, bir tanemsin gibi yorumlar alan kanalları görünce demek ki benim de bu tarz videolar çekmem gerektiği, İnsanları arada bir bu olayın dışına çıkartıp makyaj videosu, eğlence videosu çekmem gerektiğini anladım. O yüzden biraz iç dökmeli bir video bu. O yüzden şimdi kontür paletinden kendimize far sürelim. Bu kontür paletini şu kahverengi noktasına biraz değdirip şuralarıma şöyle bir gölge ekliyorum. Ben çok fazla göz makyajı yapmayı seven biri değilim. Çünkü göz çevrem bir tık ten rengime göre koyu genetik olarak. O yüzden çok fazla makyaj yapmayı sevmiyorum. Neyse, diyeceğim o ki arkadaşlar, benden gerçekten talep ettiğiniz içerikleri aşağıya yazın. Motivasyonum yok. Ne olur bana destek ver. Veriyorum. Gerekse Instagram'dan cevap veriyorum. Gerekse YouTube yorumlarda cevap veriyorum. Gerekse direkt kişinin kendisine mesaj atıp ne oldu, neyin var tarzı şeyler sorup konuşuyorum, dertleşiyorum. Çünkü hiçbirimiz ulaşılmaz insanlar değiliz yani. Burada sadece kamera önünde bir şeyler çekip yardımcı olmaya çalışıp ya da eğlendirmeye çalışıp bazı içerikler yayınlamaya çalışıyoruz. Ama görüyorum ki yanında olmaya çalıştığım kişilere ben motivasyon videosu çekiyorum. O gidiyor benim ardımdan McDonald's Burger King videosu izliyor. Ve benden şimdi motivasyon... Bak şimdi ben şurada kendimi anlatamıyorum ve bundan dolayı da linç yiyebilirim. Kilolu olmak isteyebilirsiniz. Kilo almak isteyebilirsiniz. Kilolu olan, kilo almaya teşvik eden insanları izlemek istiyor olabilirsiniz. Ama bana gelip ben zayıflamak istiyorum, bana motivasyon verir misin deyip sonrasında kilo almaya teşvik eden, kilolu olmak güzel şeydir diye düşünen, ki siz bunun tersini düşünüyorsunuz değil mi? Zayıflamak istiyorsunuz. Bu insanları izlediğiniz zaman ben çok üzülüyorum. Ve benim neredeyse dediğim gibi 12-14 izlenme katım kadar izleniyor. Yani ben 10.000 izlendiysem o kişinin videosu 120-150 bin izlenmiş yani. Bu beni biraz üzdü açıkçası. Kalemle de kaşımı taramaya çalışıyordum. O kadar üzüldüm yani. Şimdi kaşımızı dolduralım biraz. Şu aynayı alalım elimize. 3 yıldır bu kanaldayım. 3 yıldır 140 videom var ve 140 videonun en az 120 tanesi motivasyon videosu ve nasıl zayıflayabiliriz? En kolay, en basit şekilde kendimizi yormadan bunu anlatan videolar.
Ne diyeyim ya. İstediğinizi izleyin. Ama ben daha fazla izleyin. <laughs> Beni daha çok sevin arkadaşlar. Konuyu çok uzattık, çok dağıttık. Aman. Maybelline New York'un böyle bir tane Eraser isimli bir kapatıcısı var. Ben buna bayılıyorum yani. Kapatıcı sürmeye başladığım ilk andan itibaren bunu kullandım. Bunu böyle göz altlarımı birazcık sürüyorum. Sonrasında onu böyle küçük bir süngerle dağıtıyorum. Bu benim günlük genel olarak hayatımda tamamen yaptığım makyajım. Dışarı çıkarken bunu yapıyorum. Size video çektiğimde bunu yapıyorum. Ben makyajda çok çeşitlilik sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden maksimum 2 tane makyaj <laughs> videosu çekiyorum. Hani farı bir buraya sürdüğüm, bir diğer tarafa sürdüğüm, bu kadar yani. Ya da kapatıcıyı dudağıma sürdüğüm falan yani. Hani başka bir şey beklemeyin benden. Neyse, bunu da çok istediniz diye çekiyorum. İlk kez motivasyon dışında çok istenen bir video oldu. <laughs> Diğer kanallardan hemen geri kalmayayım diye ben de bunu çekmek istedim. Gördüğünüz gibi böyle güzel, hafif dumanlı bir göz makyajı, bütünleşmiş bir cilt makyajı. Sonrasında da göz altlarımı birazcık sabitleyeceğim. Pudramla tekrardan. Bu pudradan biraz daha. Görüyorsunuz 2-3 tane malzeme var. <laughs> Dönüyorum. Ya yok arkadaşlar, var. Far paletlerim var. Far paletlerim var ama ben böyle çok sevmiyorum yani. Kahvemi içmeyi unuttum ya. Ya bu videolar zormuş. Ben motivasyon <laughs> videosu çekiyorum. Ay bir yandan aynaya bak, bir yandan kameraya bak, bir yandan kahveni iç. Ya bu Wet n Wild'ın bu şeyi mükemmel. Hepsi bir arada. Bu ekonomide en sevilen makyaj malzemesi olabilir. Şimdi kontürü nasıl yapıyorum? Şöyle yaptığımda bakın buralarımda bir çukur oluşuyor değil mi? O çukurların başladığı noktaları belirginleştirmek için kontürümü oralara yapıyorum. Biraz buralara geliyorum. Bakın gördünüz mü? Daha da belirginleşti. Biraz daha alıyorum. Diğer tarafa aynı işlemi yapacağım. Bu arada birkaç önceki videomda gördüğünüz gibi ipek kirpiklerim vardı. Kanalımı daima takip eden kitle bunu çok iyi bilir. Ama artık yoklar. Çünkü evet, ben biraz böyle süslü kokona gibi görünmeyi seviyorum. Ama arkadaşlar inanılmaz kirpiklerime zarar verdi. Onları soracak olanlara da bir cevap geçmiş olayım. Pek kirpikle ilgili sorularınız bana geliyordu. Kirpiklerim çok döküldü. Birazdan rimel sürdüğümde zaten anlayacaksınız. Şimdi olmayan kirpiklerimize rimelimizi sürelim. Bu makyajı da zaten bilmeyen yoktur yani. Herkesin ortalama yaptığı bir makyaj da işte. Laf olsun torbada olsun. Sordunuz diye çekiyorum yani. Ben size motivasyon verirken siz neler yapıyormuşsunuz ya. Siz yok musunuz siz? Siz yok musunuz siz? Şimdi size yeni almış olduğum ve çok memnun olduğum, benim en azından yeni keşfettiğim pastelin bu blush allığından bahsedeceğim size. Şöyle bir fırçayla alıyorum. Bu krem yapıda bu arada. Şöyle gülümsediğimde, tebessüm ettiğimde nerelere sürmem gerekiyorsa bakın böyle bir canlılık veriyor. Onu sürüyorum. Ya ben de böyle bir insanım arkadaşlar. Ben farklıyım yani. Hani bu YouTube'da gördüğünüz çoğu insandan çok farklıyım. O yüzden buraya da fazla sürdük. Elimizle alalım çaktırmadan. Doğalım ben yani böyle. İçimden geldiği gibi davranmayı seviyorum. Size içimden geldiği gibi olmayı seviyorum. Tamam. Allığımızı Ay Allah'ım, başlayacağım şimdi bu için. Sonra ne yapıyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Bir tane şöyle ister kaş, ister göz, ister dudak. Hiç fark etmez. Böyle bir kalemle şu dudaklarımın üstündeki çerçevelerden geçiyorum, tamam mı? Bu dudaklarımın üstündeki çerçevelerden geçiyorum ki ruju sürdüğümde daha dolgun görünsün. Şöyle bir tane çok güzel bir gloss'um var. Ya bunu sürüyorum ya da Avon'un böyle karamel isimli bir ruju var. Ya da ondan sürüyorum. Bu da Maybelline New York'un Lifter Glass isimli bir serisinin ruju. Bundan çoğu kişi çok memnundu. Ben de gittim iki tane aldım. Bir tanesi şeffaf, bir tanesi de böyle birazcık toprak tonları, şeftali tonlarına yakın. Dudağımı bundan sürüyorum. Çerçeveyi yaptıktan sonra. Evet, bu şekilde. Benim her zaman yaptığım, karşınıza çıktığım, dışarıya çıktığım makyajım bu şekilde. Güzel, farklı bir video oldu. Umarım beğenirsiniz diyorum. Videoda konuştuğum bazı şeyler şaka, bazı şeyler gerçek. Artık hangilerini şaka, hangilerini gerçek olarak algılamak isterseniz onu da sizin isteğinize bırakıyorum, görüşlerinize bırakıyorum. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız sadece sağlam iradeli, sağlam motivasyonlu tarafımı değil, eğlenceli yanlarımı da görmek istiyorsanız sizinle bu tarz videolarda çekmeye devam edebiliriz diyorum. Sizi her zamanki gibi çok seviyorum. Her zaman yanınızdayım. Her tarz içerikle hiç fark etmez. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.